Herkese merhaba, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün kışa yakışan pekmezli omlet tarifim var. Daha önce denemediyseniz mutlaka denemenizi tavsiye ederim. 3 adet yumurtanın üzerine 2 yemek kaşığı un ve bir çimdik tuz alarak bir çatal yardımıyla un içerisinde kaybolana kadar çırpalım. Bir tatlı kaşığı tereyağı tavama aldım. Yağım eridi ve hazırlamış olduğum yumurtalı harcımı ekliyorum. Bu esnada ocağımızı kısalım. Kısık ateşte ve tavamızın kapağı kapalı bir şekilde pişirelim. Doğu yöresine ait olan bu tarifi bilen veya farklı şekilde yapan varsa yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Yumurtam pişti ve dörde ayırıyorum. Siz kişi başına göre dilimleyebilirsiniz. Bu esnada ocağım kısık ve çeyrek çay bardağı pekmezi üzerine ekliyorum. Pekmezi ilave ettiğiniz zaman 30 saniye veya 1 dakika arası pekmezle birlikte pişiriyoruz. Ve bu esnada ocağımı kapatıyorum. Servis tabağına alıyorum. Siz isterseniz direkt tavada da tüketebilirsiniz. Sizler için kıvamına bakıyorum. Tek kelimeyle muhteşem oldu. Bu çok eski bir tarif. Annelerimizin, nenelerimizin yaptığı tariflerden. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdilik Allah'a ısmarladık.